Tüm Türkiye'de 18 tane şubesi olan ve İzmir'e de çok yeni açılan bir pizzacının önündeyim. Coi Pizza. Bir iddiaları var. Gerçek İtalyan pizzaları İzmir'e geldi diyorlar. Böyle incecik, bol malzemeli pizzalar yapılıyormuş. Şimdi yavaş yavaş içeri giriyorum ve incelemeye başlıyorum arkadaşlar. İçeriye giriş yaptım. Böyle tertemiz bir mutfak karşıladı beni. Yanımda da İrfan Şef var. İrfan Şef, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi İrfan Şefimiz yaklaşık 24 yıldan beri pizza üzerine çalışan bir şef ve gezmediği ülke kalmamış. Pizzanın en iyisi yapmak için bütün reçeteleri denemiş ve bunun en iyisini bulduğunu iddia ediyor. Şimdi birazdan göreceğiz, İrfan Şef bizlere yapacak. Değil mi İrfan Şef?
Evet, şimdi şehrin en iyi pizzasını yapacağım.
Şehrin en iyi pizzası. Haydi bakalım başlıyoruz.
Umarım beğenirsiniz. Tekrar gördüğünüz gibi traditional bir hamur. Traditional, geleneksel bir açma stili. Pizza böyle açılır arkadaşlar. Pizzayı böyle açan diğer şef arkadaşlara selam olsun.
Merdane kullanılmaz değil mi pizza açarken?
Hayır, merdaneyle börek yapılır. Gördüğünüz gibi merdaneye ihtiyacımız yok. İtalya'nın herhangi bir köyüne de giderseniz pizzaların böyle açıldığını görürsünüz. Gördüğünüz gibi çarşaf gibi incecik bir hamurumuz oldu. Yine bir dipnot, pizzalar tek boydur. Küçük boy, büyük boy vesaire diye daha sonradan sınıflandırılan pizzalar endüstriyel pizzalardır.
Sınıflandırılmaz. Şimdi bu sos özel galiba, değil mi?
Bu sosumuz saf domates. 12 saat kaynatılarak içinde 14 tane baharat var.
Saf domates.
Tabii ki reçetesi bizde saklı. Şöyle mozzarella'mız bol tereyağlı. Yağ oranı çok yüksektir. Yine özel Bursa'da Uludağ yamaçlarında otlayan ineklerin sütünden yapılıyor. Şöyle. Şimdi pizzamız
Bu alt taban hazır şimdi.
alt tabanımızı 4 peynirli pizza. Bizim menüdeki ismi Big Italian. Koyduğum keçi peyniri. Bol miktarda keçi peyniri koyuyoruz. Yine aynı şekilde çok kaliteli bir cheddar. Cheddar peyniri Hollanda'dan geliyor arkadaşlar.
Yiyince anlayacaksınız farkını. Ve olmazsa olmaz gorgonzola. Peynirlerin şahı.
Şimdi İrfan Ustam, bu bize özel değil, değil mi?
Hayır, hayır tabii ki.
Herkes de bu şekilde hazırlanıyor.
Her şeyin fazlası zarar zaten. Bu ideal olanı. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi yine tava kullanmadan, kalıp kullanmadan, tel kullanmadan direkt taşta pişireceğiz. Açıyorum. Ve pizzamız fırında 5 dakika sonra görüşmek üzere.
5 dakika sonra işlem tamam.
Aynen. Teşekkür ederim.
Şimdi pizzamız oldu galiba. Şimdi bu 4 peynirli arkadaşlar. Şimdi İrfan Şef'in bir söylemi var. Bu pizzanın kenarlarıyla alakalı.
Pizzanın kenarları arkadaşlar bakır rengi olması lazım. Bakır rengi olmayan pizza çiğdir, pişmemiştir. Gördüğünüz gibi şu rengi almış olması lazım. Bakır. Şimdi şey yapıyorum ben. Parmesansız pizza yenilmez.
Şimdi bu sündürme yapacağız galiba. Evet arkadaşlar, 4 peynirli.
Pizzamız. Evet.
Of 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 of.
Emre Bey şu şekilde gördüğünüz gibi peynir severlerin favorisi.
Of of of. 4 peynirli.
4 peynirli pizza. Menüdeki ismi Big Italian. Viva Turkey pizzamız. En çok talep gören pizzalarımızdan birisi. Ben de bayılarak yiyorum. Çok keyifli bir pizzadır. Tamamen Türk lezzetlerini barındırır. Türk damak tadına uygun ki tabii ki.
Soğan da geldi zaten.
Pizzanın dünyada bu kadar sevilmesinin sebebi de budur. Her şehir, her ülke kendi pizza kombinasyonunu yapabilir. Pizza üzerine her malzemeyi kabul eder. Çikolata da sürebilirsiniz, ananas da koyabilirsiniz, elma da dilimleyebilirsiniz. Tamamen kendi damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. O yüzden de Çinli de yer, Hintli, İslamlı da yer, Pakistanlı da yer. Bütün ülkeler yer.
Evet.
Şöyle pizzamız fırına giriyor.
Şimdi kaç dakika pişecek İrfan Şef'im?
Maksimum 5 dakika içinde hazır.
5 dakika içerisinde hazır olacak.
Maksimum.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi direkt taşta pişiyor arkadaşlar. İdeal pizza da taşta pişen pizzadır.
O birazdan bir servise gidecek zaten.
Evet. Yine bu en çok beğenilen pizzalarımızdan El Clasico dediğimiz tabii dünya klasiğidir.
Bu El Clasico.
Salam, sucuk, jambon, mantar, zeytin.
Evet.
Şu an pizzamız. Buyurun İrfan Şef. Teşekkür ederim. Şöyle bir anekdot göstereceğim. Pizza piştikten sonra böyle tutulmalı arkadaşlar. Böyle tuttuğunuzda hiçbir yerden patlamamalı. Bu iyi piştiğine delalettir.
Çok sarkmayacak değil mi?
Tabii.
Salmayacak kendini.
Kenarlar bakır rengi.
Bakır rengi olacak kenarları.
Bakır rengi olacak. Aksi takdirde midenizi rahatsız eder. Pişmeyen hamur. Keserken de görüyorsunuz çıtır sesini duyacaksınız. Çıtır sesi yoksa o pizza pişmemiştir. Roka çeri parmesan olmazsa olmaz. İsteğe göre fesleğen de koyulabilir ama biz şunu gördük.
En son toz parmesan geldi değil mi?
Evet, toz parmesan da olmazsa olmaz. İmzamız bu bizim. Yaprak fesleğen denedik daha önce ama Türk damak tadına uymadı.
Evet.
Fesleğenin tadı baskın olduğu için biz roka koyduk. Ve pizzamız hazır.
Evet, pizzamız çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım.
Kesiyorum.
Evet.
Çıtır sesi geldiği gibi keşke kokusu da gelse videoya. Gördüğünüz gibi. Olmazsa olmazımız rokamız, domatesimiz ve son altın vuruşumuz parmesan.
En son roka geldi.
Parmigiano. Viva Turkey.
Ellerine sağlık İrfan Şefim.
Afiyet olsun efendim. Bir saat önce.
Şimdi arkadaşlar pizzamız geldi. Gördüğünüz gibi.